GenişAile dizisiyle hafızalara kazınan ünlü oyuncu Ufuk Özkan'ın karaciğer yetmezliği nedeniyle iki ay içinde organ nakli olması gerektiği ortaya çıkmıştı. Özkan, sosyal medya hesabından son halini paylaştı. Özkan paylaşımına, "Son günlerde televizyonda, sosyal medyada gösterilenler geçen seneye ait. Şu an ikinci evre sirozum," sözlerini ekledi. Bülent Şakrak ile Ceyda Düvenci çifti on Temmuz'da boşandıktan sonra Ceyda Düvenci, kız arkadaşlarıyla tatile çıktı. Bige Önal, Ayşe Barım ve Hande Erçel'in bulunduğu arkadaş grubuyla tatile çıkan Ceyda Düvenci sosyal medya hesabından tatil paylaşımı yapmayı da ihmal etmedi. Instagram hesabından kahverengi bikinisiyle verdiği pozu yayınlayarak, "İyileştiğin anları unutma," notunu düştü. Mısırlı iş insanı Muhammed Alsalussi ile dünya evine giren Şeyma Subaşı, Mido bikinili fotoğraf ve video paylaşmamdan rahatsız oluyor, açıklamasıyla gündeme gelmişti. Bu açıklamadan kısa süre sonra Mido'nun Şeyma Subaşı'nın bikinili pozunu paylaşması şaşırttı. Eşinin bikinili halini paylaşan Mido'ya tabularını yıktı yorumları yapıldı. Zeynep Bastık roman konseptli doğum gününde aşkını ilan ettiği sevgilisi Ali Can Ayyıldız'la Bodrum'da objektiflere yansıdı. Çeşme tatilinin ardından rotayı Bodrum'a çeviren çift deniz kenarında aşka geldi. Meraklı bakışlara aldırış etmeyen Zeynep Bastık sevgilisi Ali Can Ayyıldız'ı öpmelere doyamadı.